Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle renkli eyeliner evde kendi malzemelerimizle nasıl yaparız onu göstereceğim. Birkaç favori ise ürünlerimiz var. Bunları daha önce size paylaşmıştım ama makyaj ürünleri varken onu tekrar size anlatmak için bunları böyle kenara bıraktım. Far ve makyaj temizleme suyu ile birlikte yapacağımız bir eyeliner olacak. Hani bazen eyeliner kalemleri veya kullanımları yapıyoruz. Bunu kendiniz istediğiniz şekilde farınıza da uydurabilirsiniz. Yaptığınız eyeliner'ı far yerine çok far kullanmayan arkadaşım varsa renkli eyeliner alt ve üst gözüne çekebilir. Bunu da çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Şöyle yanıma bir tane de allık aldım. Allıkla da bakalım olacak mı bu dediğimiz eyeliner. Fırça olarak şöyle biraz büyük bir fırça kullanacağım. Eyeliner fırçası yerine arkadaşlar daha bir net görelim diye. Şöyle bir kapak kullanacağım. Bunda köpüğün kapağını alacağım. Şöyle biraz kabımın içerisine makyaj temizleme suyumdan ekledim. Önce fırçamı bunun içerisinde ıslatıyorum. Ve ıslattıktan sonra videoda tam net görünsün diye şöyle bir tane far kullanacağım. Koyu renkli bir far kullanacağız. Şöyle gri olanı alayım. Farınızın üstüne su da gelebilir. Makyaj temizleme suyu herhangi bir sorun olmuyor arkadaşlar. Şöyle getiriyoruz. Hemen çok güzel. İstediğiniz şekilde kendi renkli farınızı, eyelinerınızı kendiniz çekebilirsiniz. Tabi biraz fırçanızı az ısladım. Ben biraz çok ıslattım. Tam net belli olsun diye. Videoda şöyle çok güzel renkli eyelinerlar kendiniz için yapabilirsiniz. Yanıma bir tane peçete almadığım için allıklı olanı gösteremeyeceğim ama tekrar şöyle yapalım. Allığın da kenarından önce şu kısımda biraz fırçamı temizleyeyim. Hafif makyaj temizleme suyun içerisine fırçamı ıslattıktan sonra getiriyorum. Şöyle allığımın kenarından alacak şekilde iki tarafında fırçamın gezdiriyorum. Bakalım allıktan olacak mı? Fardan çok güzel oldu. Allığımın rengi biraz açık olduğu için oldu ama arkadaşlar böyle çok da böyle belli olmayan ama fardan tam renkli eyeliner kendinize yapabilirsiniz. Böyle iki malzemeyle makyaj temizleme suyunuzla fırçanızı çok değil hafif ıslatıp hemen getirip daha sonradan da istediğiniz farla çok güzel yapabilirsiniz. Allıkla da olduğu için biraz allıklar açık ton olduğu için tam net belli olmuyor.
Şöyle diğer bir farımızdan kullanalım. Hazır fırçam ıslakken biraz daha ıslatayım tekrar. Daha sonra şöyle suyunu alayım. Tekrar şu turuncudan yapalım. Getiriyorum hemen şu kısmı yapalım onu da. Evet, kendi eyelinerınızı kendiniz yapabilirsiniz. İstediğiniz farla arkadaşlar, bu çok da güzel çizimli yapabilirsiniz. Hem de böyle dağılmayan bir eyeliner. Yani bazen bazı eyelinerlarımız dağılıyor ama bunda öyle bir sorun yok. Farınızla istediğiniz şekilde güzel mi güzel böyle eyelinerlar yapabilirsiniz. Hazır bunları da gösterdikten sonra hemen gelelim makyaj temizleme için kullandığım ürünleri. Benim en çok bunun Nivea'nın mavisini de kullandım. Mavisi de çok güzel. Bu kullandığım ise pembe olanı. Bu da arkadaşlar bademliydi sanırım. Evet, badem yağı ve saf su çok güzel temizliyor. Makyaj temizleme köpüğü, yüz köpüğü olarak da kullanabilirsiniz. Makyajlarınız bazen ağır olduğu zaman bu yüz köpüklerini kullanıp ben makyaj temizleme köpüğü olarak <laughs> kullanıyorum genellikle. Normalde yüzümü yıkamam ama makyajım varken bu köpüğü mutlaka kullanıyorum. İndirim zamanı aldım 22 TL'ye Migros'ta. Migros'ta çok güzel bayram indirimleri ve özel günler indirimleri oluyor arkadaşlar. En güzel indirimi Nivea'nın ürünlerini Migros yapıyor. Mutlaka Migros takibi alın veya özel günlerde mağazasına uğrayın derim. Yine aynı şekilde bunu da Migros'tan aldım. Nivea'nın 30 TL idi sanırım. Küsürlerde olan bir fiyatı, çok da güzel temizliğini yapıyor. 400 milim neredeyse 4-5 aydır kullanıyorum. Halen daha var. Ben çok memnunum. Nivea'nın bütün ürünlerinden memnunum. Kremleri falan da. Makyaj temizlemede de bir kullanın derim arkadaşlar. Güzel de temizliyor ama biraz gözü yakıyor. <laughs> Ben genellikle gözden müzdaribim. Yani hani biraz koyu maskaralar çekince katı bir şekilde bu ama güzel bir temizliğini sağlıyor. Ben hani bu durulama gerektirmez diyor ama ben mutlaka yüzümü yıkıyorum. Makyaj temizleme suyuyla yüzünüzü temizledikten sonra arkadaşlar bir de Nivea'nın yüz yıkama köpüğüyle yüzünüzü yıkayın, tertemiz. İstediğiniz makyajı neyi yaparsanız yapın çok güzel temizliğini sağlıyor. Diğer bir kullandım ama bitmesine de kıyamadım. Çok az dibinde şöyle kalan bir ürünüm. Bu da Neutrogena'nın sivilce karşıtı günlük temizleme jeli. Özellikle tertemiz ediyor arkadaş. Bir de sivilcesi olan arkadaşlarım varsa hafif hafif gerçekten solduruyor. Öyle bir yanda değil de hafif hafif solduran bir ürünümüz. Ben çok memnunum. Bitmesine kıyamadım. Yine Migros'tan indirimde aldığım bir üründü ama epey bir zaman önce aldım. Fiyatı şu an tam hatırlamıyorum. 200 milimlik ama mutlaka bunu deneyin derim. Yüzünüzü parlatıyor her kullandığınızda. Çok güzel bir jel.
Şunu göstereceğim. Ipana'nın 3D White olarak geçen lükse. Böyle bir diş macunu 75 milim. Farklı bir marketten aldım. İndirim zamanı 20 TL'ydi arkadaşlar. Çok güzel dişlerinizde ferahlatıcı etkisi var. Ve şöyle bir şey bilmiyorum, bende mi var bilmiyorum. Farkında tam değilim yani herkeste mi bu oluyor. Sarartı olan küçük sarartıları bile hafif hafif açan bir diş macunu. Ipana'nın bu ürününü eğer isterseniz de bir deneyin derim arkadaşlar. Ben çok memnun kaldım bu diş macunundan. Son olarak da şunu göstereceğim arkadaşlar. Hani genellikle kıl, kaş, bıyık, çene altı ve yüz aldırma gibi şeyleriniz varsa arkadaşlar, şöyle bir tane de Trendyol'dan rahat bir şekilde alabileceğiniz Tala'nın karınca yağı mutlaka alın arkadaşlar. O ince olan tüylerinizi bile alındıktan sonra bunu hafif bir şekilde yağ parmağınıza geçirip yüzünüzü veya kaşınızın neresi alınıyorsa kenarları alınan yerleri sürün. İnanın ki günler geçtikçe hafif hafif azaldığını ve ince ince tüyler olarak geldiğini görüyorsunuz. Hani kökten bir geçirmiyor ama inceltip ve daha az, daha uzun süre sonra kılların gelmesini sağlıyor. Böyle bir de karınca yağım var. Çok memnunum ben bundan. Mutlaka deneyin. Yani şu bir şişe sizi neredeyse bir yıl bile gidebiliyor. Ben çok memnun kaldım. Benim de favori ürünlerimden biriydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.